Kolun kanadın kırıldı. Şimdi başını düşürünce Askalan benim olacak.
Seni o çok istediğin Askalan'a kavuşturacağım. Ama sadece leşini. O da surlarda sallandırmak için.
Gayrı bu cenk bitmeli.
Niye durdurursun Ceng'i?
Çünkü daha büyük bir cenk kendi içimizde koptu. Toya gelen beyler sarayda öldürüldü. Başta börüler olmak üzere bütün obalar cenk ilan etti.